Kim bana da ne diyorsa iade ediyorum. Ne diyeyim yani? Kalkıp küfür mü edeyim? Etmem ki. Bu ne oldu? Allah mı çarptı? Ne oldu?
<laughs> Ya ejderhası varsa.
Evet arkadaşlar yani bir vurun. Serkan Bey nerede mi? Buna Serkan Bey kiro. Sesin yok İbo. Sesin gelmiyor aşko. Kafa gitti.
Sesin gitti İbrahim.
Derya Tuna'nın İbrahim Tatlıses'e seslendiği gibi seslendi. İbrahim bir daha söylesene.
İbrahim. Serbest hoca.
Mustafa. Ya bana küfür ediyorsa etsinler arkadaşlar. İletiyorum kendilerine.
Valla benim bir suçum yok ya.
Kim hamile ya? Ben A2'deyim, A2'yi anlatıyorum, A1'i anlatıyorum. Neden insanlar zoruna gidiyor ki? Yani ben kendim anlatıyorum. Ben A2'deyim. A2'de bir insan 600 milyar kazanıyor.
İlk hediye 3 kat arkadaşlar.
TikTok yalan söyler mi Merve?
Yo, bunu ben de biliyorum. Çok iyi biliyorum çünkü ben yayıncıyım. Ben de yayıncıyım. Çok iyi biliyorum A1 liginde olanların ne kadar kazandığını ayda.
Evet.
En az 200, 300. En az. En fazlasını söylemiyorum bile. A1 liginde olanlar ama.
Ya bana sallasa ne olur? Zaten işi o arkadaşlar. Bak ben bir saattir susuyorum yani. Ayıp yani. Ne diyeyim ya? Susmuyorsa susmasın. Ne yapayım? Biri de yazmış D1 ligindeki kaç para? Seni sevmediğin biri var herhalde D1 liginde.
D1 liginde ben <laughs> Allah'ım yarabbim ne kazanmışım ki ben hani. Hey Allah'ım ya. Senin sesin gelmiyor İbrahim. Kubane. Sen bizi duyuyor musun?
Telefondaymış o telefonda. Evet 8 gül.
Tamam. Geliyorum. 8 gül alabilir miyim arkadaşlar? Son PK geliyorum.
Adam gibi adam. Graton aramızda. A1, A2 ligindeki bir insan 600 milyar kazanıyor.
8 gül, gül atın, gül kızlar, hadi gül atın düşmanlara yine.
Ben neden yalan mı söyleyeyim? Yalan mı söyleyeyim? Bir Müslüman yalan mı söyler?
4 gül, 4 gül. Ya kötü söz sahibine aittir. Söyledikleri kelimeleri kendine ben de geri iade ediyorum.
Üç gül. 3 gün bunu söyledim diye bana düşmanlar hediye gelmiyor.
Allah'ından 3 katı arkadaşlar, 3 katı.
E gelmiyor, ne yapayım? Kime hediye gelmiyorsa herkes doğruyu söylüyor.
3 katı. Onların da bana söylemiş olduğu kelimeleri ben de onlara geri iade ediyorum. Aynı Serbest Hoca'nın dediği gibi. Tamam mı? Allah'ından bulsunlar. Benden uzak olsunlar, Allah'a yakın olsunlar. Benim de adımı ağzına almasın. Ben zaten adını ağzıma almadım. Lütfen benimle alakalı konuşmasınlar. 3 katı. 3 katı ne gelirse. 3 katını atarsanız arkadaşlar. 3 katına gelirse.
Vurun gelsin. Ya ben kendimi anlatıyorum. Ben A2 ligindeyim. A2 ligindeki bir yayıncı 600 milyar alıyor. Bu kadar.
3 katına gelirse chat. Vurun ya.
Geliyor mu sesim?
Evet.
Şimdi geldi.
Telefonla konuşuyordum. Murado diyor hani benim kızdığım nokta hani Karagül'ün beni katması. Ben de dedim hani abi dedim keşke gelseydin ekrana deseydin hani Karagül bacım beni konuşma hani değil mi? Hani ben yayıncı değilim. O da tamam derdi dedim. O da dedi ben o anki refleksle hani sinirlendim hani dolandırıcı muhabbetine dedim doğru dedim keşke sana demeseydi. Ama dedim PK'nın şeyiyle yaptı dedim hani. Hani bilerek isteyerek.
Hayır, o dedi. Karısı dedi bana ilk önce. İbo.
Tamam o da diyor ki beni niye kattı? Karısı değil. O diyor ki beni niye kattı? Ben de dedim hani sen deseydin Karagül hani bacım beni katma katmazdı. O da diyor doğru ben o anki refleksle hani bir kere de öyle söyledim. Şimdi dedim bak yenge dedim biraz terbiyesizce konuşuyor dedim git onu da sustur dedim. Tamam dedi dedim burada Karagül susmuş tamam dedi.
Tamam.
Böyle.
Ben kendimi anlatıyorum ya. Ben kendimi anlatıyorum. A2 ligindeyim. A2 ligindeki bir yayıncı bu kadar alır. Neden milleti zoruna gidiyor ki?
Antep gelini Kubane teşekkür ederim. Mine sana da teşekkür ederim. Canımsınız.
Bir vur, Gratona bir vur. Sabahtan kaybediyormuş. Hiçbir bok olmayacak. Yani ben bunu söylediğimde insanlar kızıyor. Niye söylüyorsun?
Dün yeminler ettiler. Dedi ki biz kazanmıyoruz. Dedim ki aylık bilançoyu göster. Mesela ben gösterdim. Siz de gösterin. Aldı telefonu yaptı, göstermediler. Niye? 600 milyar ortaya çıkacak. 700 milyar.
Ya abi tamam ama niye mesela sen de yanlışsın bu konuda.
Gizemli eyvallah diyor.
Niye üstüne gidiyorsun abi?
Ben A2'deyim.
Söylemek istemiyor belki.
İbo A2'deyim. Kendimi anlatıyorum.
Ha kendini anlat. O söylemek istemiyor belki kazancını.
A2'deyim. A2'deyim. A2'deki bir yayıncı en az bu kadar kazanıyor. O yüzden diyorum yani insanları severseniz durumu olanlar hediye atsın. Durumu olmayanlar kimseye acıyıp kendi çoluk çocuğun rızkından boğazından kesip buraya atmasın. Bu suç mu ya? Bunu söyledim diye bana şey yapıyorlar. Küfür ediyorlar.
Tamam abi konuyu kapatalım senden de ricam ya vallahi.
Bak tekrar ediyorum. Çoluk çocuğunu boğazından kesip buraya hediye atan bana da atsa kime de atsa adam değildir. Ha bana zenginler atıyor. Gidiyor gece uzanıyor. Böyle gülüyor gır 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 atıyor. Bana bir tek onlar atsın.
Ah. Aynen ben şu an konunun hani konuyu hocanın böyle uzatmasını da istemiyorum açıkçası. Uzatmasın bence. Kapatsın. Ben hocayı seviyorum.
İbo sen anlamıyorsun.
O da biliyor.
Sen anlamıyorsun.
Ama
Konuşuluyor. Konuşuyorlar. Hala konuşuyorlar. Bana mesaj atıyor arkadaş.
Mine Cano teşekkür ederim Mine. Sağ ol Cano.
Karagül bu ay sıfırda. D1'de daha. Hip hop kazanmıyor. Atmanız lazım ki kazansın kız. Gencecik kız ya.
Ya benim bir şey kazandığım yok.
Abi mesela mesaj geliyor bana diyor hala konuşuyor İbo. Kal susma.
Abi Murado dedi susuyor konuşmayacak.
Susma yok.
Tamam boş ver abi. Bazen insanların bir iki kelimesi fazla olsun. Ölmeyiz.
7 gün. 7 gün.
7 gül alabilir miyiz chat?
7 gün.
Lütfen PK'nızla ilgilenin artık.
Gencecik kız ya. Gencecik kız yanında olun bari.
Gizemli adam boş ver.
Gencecik kız yanında olun çıtı pıtı. Destekleyin kız deyip. Kız D1'de ha.
Yok cancım.
O da gelsin A1'e.
3 kişi daha gül atsın chat varsa.
O da gelsin A2. Sisi biraz büyük kurbanı. 2 gül daha, 2 gül daha, 2 gül daha.
Bir gül.
Ben bu var ya, bu benim bir insan için söylemiyorum. Bütün yayıncılar için söylüyorum. Bu benim için bir inat oldu. Her gün söyleyeceğim. Hangi lig ne kadar kazanıyor. Her gün bilgi vereceğim.
Hasbinallah. Nehir teşekkürler Nehir. Dostlar iki katı.
İki katı vurun.
İki katı chat.
Ne diyeyim ki?
Ne, yani gizleyince ne oluyor yani? İbo hangi ligde bilmiyorum ki. İbo hangi ligdesin?
A3'teyim abi.
Ha, İbo da 300-400 arası kazanıyor. Az mı?
Ben kazancımı saklamam abi. Sana attım 5 aylık kazancımı atayım.
Evet.
5 aylık.
Doğru.
İki katı chat.
Karagül ağlıyor mu?
Allah herkese bin katını versin. Yapacak bir şey yok.
Bak gencecik kızı üzdüler galiba ağlıyor. Karagül ağlıyor musun?
Bak İbrahim, çocuklarıma bir şey demesinler bak, tamam mı? Çocuklarıma bir şey demesinler. Çocuklarıma ağızlarını alıyorlarmış. Almasınlar.
Günah la valla.
Mine teşekkür ederim Cano. Kesene bereket.
Bana mesaj atmayın, beni ilgilendirmiyor. Bana mesaj atmayın o kadınla ilgili. Atmayın bana videoda. İbo de bira bece ya bira bisekine ya bira herre ya.
Mejergot. Anakaj Mejergot.
Susmuyor ya. Ben üzülürüm arkadaşlar, sonuçta kadın ağlıyor yani. Niye üzülmüyor?
Neyse abi ne yapalım?
Üzülmeyen insan değil ya.
Ben kapatıyorum. Hani biz anlamadık. Bizlik bir durum yokken, hele ki benlik hiçbir durum yokken muhabbet buraya geliniyor. Yenge hatta bana laf da söylüyor bir sürü. Bana yazıyorlar. Yapacak bir şey yok. Ben anlamadım yani. Biz ne yaptık, ne ettik? Ben ne yaptım yani şimdi? Ben o zaman şöyle yapayım, yayını kapatayım. Sikerim alacağım hediyesini de PK'sını da. Ben yenge adına Karagül'den, Karagül adından yengeden özür diliyorum, tamam mı? Ben suçluyum. Hadi.
E sen niye yayını kapatıyorsun lan?
Kapatıyorum ben de. Kapatıyorum abi.
Seninle ne alakası var?
Üzülme Merve. Neyse konuyu kapatın hadi. PK'ya odaklan. Bırakın arkadaşlar, konuşuyor falan yazmayın. Boş verin, ne konuşuyor? Küfür etsin. Akşama kadar küfür etsin. Bizi ilgilendirmiyor. Evet. İbo üzüldü. Adam üzüldü, kapattı.
Kademoğlu hoş geldin. Çarpı 2 arkadaşlar.
İki katı vurun.
Teşekkürler Gizem Hanım.
Vallahi ben söyleyeyim, bu görüntü atıyorsunuz bana. Karagül sonra da bu görüntüleri görmesin. Ağzınıza sıçar. İbo adam üzüldü, kapattı. İbo yayın aç geldi o.